Merhabalar arkadaşlar. Her şeyden önce yeni yılınızı kutlarım. 10 2021 yılınız kutlu olsun. Biliyorsunuz insanlık çağı takvimi diye bir video çektim. Bundan bir önceki video. Eğer kanalıma üye olup bu videoyu izlerseniz sevinirim. Şu andaki kullandığımız takvimin bizim insanlık tarihini algılamada zorluk yaşattığını, o yüzden de farklı bir başlangıç noktası seçmemiz gerektiğini anlatan çok güzel bir video. Çok farklı, çok güzel bir kavram. Lütfen izleyin, başkalarına anlatın, yayılmasını sağlayın. Bu takvimi değiştirelim. Şimdi bugün YouTube kanalına bu DNA videoları ile ilgili olarak gelen sorulardan biri yüzünden bunu çekiyorum. Bu videoyu çekiyorum. Orada sorulmuştu. Bu 23andMe firması Neandertallerle ilgili de, Neandertal iziyle ilgili de rapor veriyor mu diye. Veriyor, evet. Ve ben bu konuda bir video çekeceğime söz vermiştim. O yüzden bugün birlikteyiz. Şimdi bu Neandertal izlediğimiz zaman iki konu var aslında. DNA raporları sadece sizin nereden olduğunuza, bakın hangi ırk değil, <laughs> nereden olduğunuza değil, hangi bölgeden olduğunuza değil, aynı zamanda fiziksel özelliklerinize de bakıyor. Yani bunu nasıl yapıyor? Bunu veri tabanındaki diğer kullanıcılarla karşılaştırıyor özelliğini bildiği ve onlara ne kadar benzediğinize bakıyor. Bir çeşit istatistiki çalışma. Neandertal izi de bununla ilgili. Şimdi bakalım isterseniz o raporlara. Benim raporumu görüyorsunuz. Bundan zaten bahsetmiştim. En son 3. raporda, yani iki güncellemeden sonraki son raporda %97 Anadolu ve Muğlalı. Hatta <laughs> Anadolu'da değil, çıkıyorum. %1,5 Sibiryalı izi var. Bunu konuşmuştuk. Büyük ihtimalle Orta Asya'daki atalardan kalma. %1 Sudanlı, büyük ihtimalle tahmin ediyorum Osmanlı döneminde Afrika'dan gelen bir insan ailemize girdi. O da benim atam oldu. Evet. Şimdi burada iki tane ilginç konu var demiştim. Birincisi traits denen özellikler. Sizi belirgin özellikleriniz nelerdir? Tahminle. Bakalım neymiş, hemen tahmin edebilecek mi? Evet. Burada bakarsanız 3 başlıkta incelenmiş. Birincisi fiziksel özellikler, koku ve tat, bir de weird but yani garip ama gerçek bazı özellikleri hakkında tahminlerde bulunuyor. Bu black hair demiş. Yani vücudunuz, yani back hair, özür dilerim. Sırtınızda kıl var mı? %76 yok diyor ya da çok az var diyor. Doğru. Kafanızda diyor kel nokta var mı? Vallahi 50 yaşla beraber hafif olmaya başladı. Ama çok büyük bir tane yok. Bunu o yüzden hani yok diyor. Büyük ihtimalle yok diyor sizde. Doğru mu kabul edelim bilemedim. Yani gamzeniz var mı diyor yanağınızda. %69 diyor. Yok diyor. Doğru. %83 diyor. Çene yarığınız yok diyor. Galiba biraz var. Doğru değil diye alıyorum.
Kepek, saçınız kepek yapar diyor. Doğru, %56 tutturmuş. %74 diyor. Bu çok enteresan. Ayrık diyor kulak memeniz var diyor. Benim bitişiktir. Çok bariz bir hata. 40 yaşından önce %81 olasılıkla saç kaybı yaşamadınız diyor. Doğru. İşte kulak kiriniz şeydir diyor, yapışkandır diyor böyle. Evet doğru, %93 oranda. Göz renginiz diyor %75 koyu kahverengidir diyor. Doğru. İşte %75 oranında el parmaklarım arasındaki oranları doğru tahmin etti. Çiliniz yok veya çok az var diyor. Doğru, %73. %59 oranında diyor güneşe çıkınca saçınızın rengi değişmez diyor. Doğru, değişmiyor. Saçınız diyor %45 oranında hafif bir dalgalıdır diyor. Doğru, düz göründüğüne bakmayın. Aslında uzayınca <laughs> dalgalanıyor. %67 koyu bir saça sahipsiniz diyor. Doğru. Doğduğunuzda diyor %54 oranında diyor hemen hemen hiç saçınız yoktu diyor. Bu da doğru. Bunun gibi pek çok özellik var. Benim gördüğüm %75, %80 tutturuyor. %75, %80 tutturuyor. Şimdi Neandertaller de bununla ilgili. Şimdi rapora geri dönelim. Evet. Neandertal rapora girerseniz. Şimdi bu Neandertaller, şimdi hemen buradaki resimde de beraber o işte nedir olsun maymun geni mi falan gibi şeyler oluyor. Eğlenin gülün ama şimdi ben size bilimsel gerçekleri açıklayayım. Neandertaller biz biliyorsunuz Homo sapiensiz. Ondan bir önceki insan türü. Ve Homo sapienslerle beraber çok uzun bir süre beraber yaşıyorlar ve bundan sonra 30-40 bin yıl önce Neandertaller yok oluyorlar. Neden yok olduğu bilinmiyor. Çeşitli teoriler var ama kesin bir kanıt yok. Fakat kesin olan bir şey var. İnsanlarla çiftleşiyorlar. Beraber yaşıyorlar ve çiftleşiyorlar. Bu nedenle bütün insanlık aslında Neandertal geni taşıyor. Benim raporumda şu anda %2'den az DNA'mın içerisinde %2'den az şeyim var. Yani Neandertalizm var ama çok az bir oran ama bu hala bu şirketin örneğin veri tabanındaki milyonlarca kişi arasında baktığında %72'sinden daha fazla Neandertal DNA izim var. Toplam 254 tane izim var. Bunlar da tabii benim bazı özelliklerimi belirliyor. Neymiş onlar? Onlara bakalım. Bir tane iz örneğin eğer beni sivrisinek soktuğunda çok kaşınmasına neden oluyormuş. Evet, ben acayip kaşınırım ve sivrisinekten nefret ederim. Onu çok da güzel demek ki tutturmuş ama tutturmanın dışında Neandertallerden gelen bir özellikmiş bu. Neandertal atalarımızdan. İki tane izim yön bulmada zorluk çekmeme neden oluyormuş. Aslında ben iyi yönünü iyi bulan biri olarak bilinirim ama yani birçok insandan iyiyimdir ama bu niye böyle bir şey dedi bilmiyorum.
Belki de yani bazen böyle gerçekten insan bir anda nerede olduğunu böyle bulamaz ya. Nerede olduğunu anlayamazsın. Nereden geldim buraya? Öyle bazı anlarım olur ama çok nadiren. Bir tanesi <clears throat> bu tutmuş. Uzun mesafe değil kısa mesafe koşucusunuz daha çok diyor. Evet doğru, ben uzun mesafe pek iyi koşamam. Hemen nefesim kesilir. Ve kısa mesafeyi daha iyi koşarım. Bunu tutturmuş. Evet, yani bu enteresan bir şey. Bu konuda da izlerin takip edilebiliyor olması. Bugün de bunu Neandertal'le diğer özelliklerle beraber size anlatmış oldum. Hemen bir konuyu anımsatacağım. Yine gelen yorumlarda GEDmatch'e benim verilerimi yüklememi ve onunla ilgili bir video çekmemi istemişti birkaç arkadaş. Ben de okey demiştim ama bundan vazgeçtim. Nedeni de şu. Çünkü GEDmatch FBI tarafından sürekli izleniyormuş güya suçluları bulmak için ama Amerikan devleti başka nerelerde kullanıyordur bilmiyorum. O nedenle ben yüklemek istemedim GEDmatch'e. Bir de şununla ilgili aslında. Şimdi biliyorsunuz bu benim ham veri, bütün DNA'mın ham verisi 23andMe firmasında var. Ben bunun o firmadan başka yere gitmesini istemiyorum. Dağılmasını istemiyorum daha doğrusu bu verinin. Örneğin bilgisayarıma da indirmek istemiyorum. Çünkü GEDmatch'e yüklemek için bilgisayarıma indirip oraya vermem lazım. Bir şey olacağından değil. Hani benim DNA'mdan ne olur ama ne bileyim ben istemedim. Çünkü bilgisayarım da kırılabilir, oradaki veriler de alınabilir. O nedenle o videoyu çekmeyeceğim ama ileride başka bir firmaya yaptırırsam o firma ile ilgili onun sonuçlarını ayrıca konuşuruz. Peki, bugünlük de bu kadar. Lütfen kanalıma üye olun. Ve diğer videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.